kırk yedi yılından itibaren her yıl Ocak ayının ilk pazar gününden başlayan hafta Verem Eğitimi ve Farkındalık Haftası olarak belirlenmiştir. Bizler de bugün burada yetmiş altıncı Verem Eğitimi ve Farkındalık Haftası münasebetiyle toplanmış bulunuyoruz. Bu toplantının bizim için, Adıyaman ili için en anlamlı tarafı, bakanlığımız tarafından planlanan bu yılki açılış etkinliğinin ilimizde düzenleniyor olmasıdır. Bu vesileyle Sayın Bakanımıza, Halk Sağlığı Genel Müdürümüze ve Sağlığın Geliştirilmesi Genel Müdürümüze, ilimiz ve sağlık çalışanlarımız adına teşekkürlerimi arz ediyorum. Bu haftanın amacı verem yani tüberküloz hastalığına dikkat çekerek toplumsal farkındalık oluşturmak ve hastalıkla mücadeleye ivme kazandırarak kalıcı hale getirmektir. Çünkü verem tüm çabalara rağmen halen dünyada en yaygın ve en ölümcül bulaşıcı hastalıklardan birisi olmaya devam etmektedir. Ve dünyada halen ilk on ölüm sebebi arasında tüberküloz bulunmaktadır. Türkiye'de ve ilimizde bin dokuz yüz ellilerde en sık rastlanan hastalıklardan birisi olan ve ölüm nedenlerinin başına gelen tüberküloz ile mücadelemiz başarılı bir şekilde yürütülmüş, hastalık ve ölüm oranı azaltılmış olsa da verem bulaşıcılığı sebebiyle tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde ve ilimizde önemli bir sağlık sorunu olmaya devam etmektedir. Ülkemiz tüberkülozla mücadele alanında köklü bir tarihi geçmişe sahiptir. Bu hastalıkla mücadelenin öncü kuruluşu olan Veremle Mücadele Osmanlı Cemiyeti bin dokuz yüz on sekiz yılında kurulmuş, akabinde tüberküloz ile mücadele Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temel sağlık politikaları arasında yer almıştır. İlimizde de bu vesileyle açılan Verem Savaş Dispanserimiz halen faaliyetine devam etmektedir. Verem hastalığında erken ve düzenli tedaviyle hastalar yüzde yüz iyileşir. Bu gerçekle hareketle ülkemizde tüberküloz hastalığının teşhis ve tedavisi yabancı uyruklular dahil herkes için tüm sağlık kuruluşlarımızda ücretsiz olarak yapılmaktadır. Gerekli olan antitüberküloz ilaçlar da bakanlığımızca ücretsiz olarak tedarik edilerek hastalara ulaştırılmaktadır. Uzun süre tedavi sürecinde hastanın ilaçlarını içtiğinden emin olmanın en etkili yolu doğrudan gözetimli tedavi yani D G T'dir. Bu yöntemde her ilaç dozu hastaya bir sağlık personelinin veya başka bir görevlinin gözetiminde içirtilmektedir. Doğrudan gözetimli tedavi ülkemizde ve Adıyaman'da iki bin altı yılından itibaren düzenli bir şekilde uygulanmaktadır. Şu an elimizdeki tüberküloz hastalarının tamamının tedavisi bu yöntemle gerçekleştirilmektedir. Covid on dokuz pandemi sürecinde video gözetimli D G T ön plana çıksa da pandeminin gücünü azaltmasıyla yine yüz yüze doğrudan gözetimli tedaviye geçilmiştir.
Bakanlığımız ile Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı arasında imzalanan protokol gereği dünyada ilk kez olmak üzere ekonomik ve sosyal güçlük çeken tüberküloz hastalarına iki bin on sekiz yılından itibaren aylık nakdi sosyal yardım verilmeye başlanmıştır. Aynı zamanda tıbbi öz bakım gerektiren ve evdeki yaşam koşulları yetersiz olduğu durumlarda ilave destek ödemesi sağlanabilmektedir. Burada bu destekten yararlanmanın ön koşulunun ilaçların düzenli bir şekilde ve doğrudan gözetimli tedavi yöntemiyle alınması olduğunu hatırlatmak istiyorum. Adıyaman'da iki bin yirmi iki yılında Verem Savaş Dispanserine başvuran bin beş yüz üç hasta haricindeki tarama aracı ile risk grubunda iki yüz seksen bir kişi taranmıştır. altı şüpheli vaka eğitim araştırma hastanesine yönlendirilmiştir. Tarama yapılan yerler sekseninci Yıl Engelliler ve Rehabilitasyon Merkezi, Kadın Konuk Evi, Özel Yuvamız Bakım Merkezi, Adıyaman Çocuk Evi, Adıyaman Safran Çocuk Evleri, Çocuk Evleri Koordinasyon Merkezi ve Açık Ceza İnfaz Kurumu'dur. Verem Savaş Dispanserindeki ücretsiz yapılan tanı, takip ve tedavi hizmetlerine ek olarak göğüs hastalıkları polikliniklerimizde tüberküloz hastalığı ile ilgili tüm işlemler yapılmaktadır. Ayrıca toplum sağlığı merkezlerimizce bizzat okullara gidilerek öğrencilere tüberküloz eğitimi verilmektedir. Bakanlığımızın tüm dünyaya emsal olan çalışmalarını bizler de Adıyaman'da gerçekleştirebilmek, kaliteli, ulaşılabilir ve yaygın sağlık hizmetini en üst seviyede verebilmek için Adıyaman İl Sağlık Müdürlüğü olarak yedi bin yedi yüz otuz iki personelimize yedi gün yirmi dört saat hizmet vermekteyiz. Bununla birlikte aynı Covid on dokuz salgınında olduğu gibi veremle mücadele tüm kamu kurum ve kuruluşlarının yanı sıra toplumun tamamının katılımıyla ve işbirliğiyle ancak etkin ve kalıcı olabilir. Bu konuda desteklerini tüm kurumlarda olduğu gibi sağlık camiasından da esirgemeyen, kendisi de bir hekim babası olan Valimiz Sayın Mahmut Çuhadar Beyefendi'ye, bakanlığımızın tüm imkanları bizlere sunan Halk Sağlığı Genel Müdürümüz Sayın Profesör Doktor Sedat Kaygusuz'a, Sağlığın Geliştirilmesi Genel Müdürümüz Sayın Doktor Öğretim Üyesi Burak Öztop'a, Sayın Süleyman Kılınç başta olmak üzere tüm belediye başkanlarımıza, Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Mehmet Turgut'a, bakanlığımızın değerli daire başkanlarımıza, bugün aramızda bulunarak bizleri yalnız bırakmayan kurum amirlerine, muhtarlarımıza, okul müdürlerimize, öğretmenlerimize, din görevlilerimize, Basınımızın güzide temsilcilerine, tüm mesai arkadaşlarıma destekleri ve sabırları için şükranlarımı arz ediyor. Dünyanın hiçbir yerinde bir tek nefesin bile verem sebebiyle kesilmemesi temennisiyle sözlerimi Kanuni Sultan Süleyman'ın dizeleriyle sonlandırıyorum. Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Arz ediyorum.
Sağlığın Geliştirilmesi Genel Müdürlüğü olarak Bakanlık, bakanlığımız adına düzenlediğimiz e, eylem planları içerisinde en önemlilerinden bir tanesi farkındalık ve bilinç art- arttırmak amaçlı yaptığımız çalışmalar. Bu amaçla da hem Halk Sağlığı Genel Müdürlüğümüzle hem Acil Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğümüzle e, hem de Kamu Hastaneleri Genel Müdürlüğümüzle yoğun çalışmalarımız oluyor. Ben bugün tüberküloz tarafından teknik olarak çok bahsetmek istemiyorum. Çünkü hem İl Sağlık Müdürümüz hem de Halk Sağlığı Genel Müdürümüz detaylı olarak bundan bahsedecek. Ee, hazırlamış olduğumuz ulusal eylem planlarıyla biz halkın sağlığına, halkın bilincine e, ve halkın tedaviye daha kolay ulaşımı ile ilgili çalışmalara yaptığımız katkılardan kısaca bahsetmek istiyorum. Özellikle pandemi sürecinde insanların e, bilişimsel toplu şey, örgütleri daha hızlı bir şekilde kullandığı, özellikle interneti, telefonu daha hızlı bir şekilde kullandığı ve bilinç düzeyinin ne kadar önemli olduğunu gördüğümüz bu e, teknoloji sürecinde biz de genel müdürlük olarak buna katkı sağlamaya çalışıyoruz. Dediğim gibi hem kendi adımıza hem de bakanlığımız adına bir hemşehriniz olarak Adıyaman'da burada olmaktan duyduğum mutluluğu dile getirmek istiyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Sayın Valim, Sayın Genel Müdürüm, Belediye Başkanım, Rektörüm, çok değerli misafirler ve çok değerli meslektaşlarım. Bugün burada, bu kadim şehir Adıyaman'da sizlerle bir arada olmanın gerçekten mutluluğunu hissettim. Ee, bundan dolayı e, mutluluğumu, heyecanımı e, hissettirmek istiyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kıymetli misafirler, ülkemizde her yıl Ocak ayının ilk pazarında başlayan, ki bu yıl bir Ocak'ta başlamış olduk pazarla beraber, Verem Eğitimi ve Farkındalık Haftası olarak e, kutladığımız bu hafta aslında bir değerlendirme, e, bir muhasebe yapmak amacıyla tasarlanmış bir hafta olarak. Öyle ki binlerce yıldır insanlığa derinden etkileyen, şiirlere ve romanlara konu olan tüberküloz, E, Verem ismiyle bu mücadele hakkında sürekli bilgilendirmeler yapmak durumundayız. Özellikle unuttuğumuz, bazen e, gözden kaçırdığımız noktalarda tüberküloz her zaman kendisini hissettirmekte, varlığını devam ettirmekte. Onca enfeksiyon hastalığı var, onca bulaşıcı hastalık varken neden tüberküloz hastalığı e, bu mücadelede bu kadar önemli hale gelmekte? Bildiğiniz gibi tüberküloz hava yoluyla bulaşan bir hastalık. Hava yoluyla bulaşan aslında iki şekil var. Biri damlacıkla bildiğiniz gibi, biri de aerosol dediğimiz. Covid'de yakinen yaşadık. Şimdi de influenza ile beraber artan vakalarla beraber ağızdan çıkan bir tükrüğün öksürükle, hapşırıkla gideceği mesafe yaklaşık bir buçuk metre. Ancak ağızdan çıkan e, bu küçük zerrelerin havada buharlaşması sonrası asılı kalan bu bakterilerin ya da aynı şekilde virüsler için de geçerli, havada asılı kalmasıyla beraber e, bu bir, bir buçuk metrelik mesafenin ötesine kayarak tüm kapalı alana yayılabilmesi nedeniyle tüberkülozun önemli bir bulaş yolu olarak ayrıca dikkat edilmesi gereken bir husus. O yüzden dar ve kapalı alanlarda bu hastalığın bulaşması son derece önemli. Bunu hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor. Hastalık etkeni bildiğiniz gibi insana bulaştıktan sonra kanla birçok organa yayılmakta ve bağışıklığın kendisini toparlamasından sonra, sonra yayıldığı bu organlarda çok uzun süre uyuyarak kendisini devam ettirmekte. Ne zaman ki ileriki bir zamanda bir bağışıklığı düşüren hadise meydana gelirse, bu bir ilaç olabilir, ekstra bir hastalık olabilir. Bu daha önceki uyuyan bakterilerin tekrar aktifleşmesiyle hastalık tekrar ortaya çıkarak e, nüksedebilmektedir. Bu hastalıkta çoklu ilaçların düzenli kullanılması halinde yüzde doksan beş yüzde doksan dokuz oranında iyileşme sağlanabilen bir hastalık. Hastalığın şekline göre altı ay ile yirmi dört ay arasında süren bir tedavi süresi söz konusu. Tabii olarak etkenin de ilaçlara karşı dirençli hale gelmesi bu tedaviyi oldukça zor hale getirebilmektedir. Hastayı, ailesini ve çevresini etkilemesinin yanında uzun tedavi sürecinin yol açtığı uyumsuzluk ve yıkıcı maliyetler sebebiyle tüberküloz biyo, psikososyal bir hastalık olarak kabul edilmekte ve tüm dünyada Halen ciddi bir halk sağlığı problemi olmaya devam etmektedir. Tüm dünyada ve ülkemizde etkisi giderek artan düzenli ve düzensiz göç hareketliliği de tüberküloz için e, önemli bir risk faktörü olarak karşımıza çıkmaktadır. Dünya Sağlık Örgütü'nün tahminlerine göre dünya nüfusunun yaklaşık dörtte biri, yaklaşık iki milyar insan ediyor, tüberküloz basiliyle enfekte olmuş durumdadır. Ve bunların yüzde onunda e, hastalık gelişmekte. iki bin yirmi bir yılında dünya genelinde yaklaşık on nokta altı milyon yeni tüberküloz hastası ortaya çıkmış ve bir nokta altı milyon insan tüberkülozdan maalesef hayatını kaybetmiştir. Tüberküloz, tek enfeksiyon etkeninden kaynaklanan ölüm sebepleri arasında Covid on dokuzdan sonra ikinci sırada yer almaktadır. Bu sebeplerden dolayı sağlık otoriteleri tüberküloz ile küresel anlamda mücadele edilmesinde önemli e, farkındalık oluşturmaya çalışmaktadır. Bu minvalde Birleşmiş Milletler sürdürülebilir kalkınma hedeflerinden birini iki bin otuz yılına kadar tüberküloz hastalığını sona erdirmek olarak belirlemiş. Dünya Sağlık Örgütü de End tüberküloz, yani küresel tüberkülozu bitirme stratejisi çerçevesinde Dünya Sağlık Örgütü Avrupa Bölgesi Tüberküloz Eylem Planı iki bin yirmi üç iki bin otuz e, programını uygulamaya koymuştur. Eylem planı ile ülkemizin de içinde bulunduğu Dünya Sağlık Örgütü Avrupa Bölgesi'nde iki bin on beş yılı verilerine göre tüberküloz sıklığının yüzde seksen, tüberküloz ölümlerinin ise yüzde doksan oranında azaltılması hedeflenmektedir. Kıymetli katılımcılar, ülkemizde de tüberküloz ile mücadele alanında bakanlığımızın öncülüğünde ve ilgili kamu kurum ve kuruluşları ile sivil toplum örgütlerinin katılım sağladığı başarılı çalışmalar yürütülmüş ve önemli merhaleler kat edilmiştir. Yürürlüğe konan ve korunma, erken tanı, uygun tedavi ve sosyal koruma stratejilerini içeren Ulusal Tüberküloz Kontrol Programı iki bin beşte yirmi bin beş yüz yirmi beş olan olgu sayısını iki bin yirmi bir sonu itibarıyla dokuz bin yüz elli altıya, iki bin beşte yüz binde yirmi dokuz nokta sekiz olan olgu hızı ise iki bin bir, iki bin yirmi bir sonu itibarıyla yüz binde on nokta sekize düşürülmüştür.
Buna istinaden programımızın güncel hedefi de veremsiz bir Türkiye olarak revize edilmiştir. Bu vesileyle emeği geçen herkese teşekkürlerimi arz ediyorum. Elde ettiğimiz başarılarla birlikte tüberküloz ile mücadelemiz etkin bir şekilde devam etmektedir. Halen tüberküloz hastalığına yönelik tanı ve tedavi hizmetleri tüm sağlık kuruluşlarımız tarafından ücretsiz olarak sunulmaktadır. İl müdürümüzün de ifade ettiği gibi hastaların tedavisinde kullanılan tüm ilaçlar bakanlığımız tarafından temin edilerek vatandaşlarımıza iletilmektedir. İlaca direnç geliştiren hastalarımız, hastalık için özel olarak belirlenmiş referans hastanelere ki Türkiye'de dört tane bu hastanemiz var. İkisi İstanbul'da Süreyya Paşa ve Yedikule'de, biri İzmir Doktor Suat Seren, diğeri de Ankara'da Sanatoryum Eğitim Araştırma Hastaneleri olarak burada yatırılarak tedavileri sürdürülmektedir direnç kazanan hastalarımız. Bakanlığımız ile Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı arasında imzalanan protokol kapsamında tedavi ve kontrollerini düzenli, düzenli olarak yaptıran, ekonomik ve sosyal güçlükler yaşayan tüberküloz hastalarına aylık nakdi sosyal yardım verilerek yaşam kaliteleri yükseltilmektedir. Değerli misafirler, Covid on dokuz pandemisi bize gösterdi ki toplumu etkileyen sorunların üstesinden gelmek için toplumun el birliği sağlanmasıyla ancak bunlar mümkündür. Bu sebeple veremsiz bir Türkiye hedefine ulaşabilmemiz için bebeklerimizi B C G yani verem aşısıyla zamanında aşılatmamız, bireysel ve toplumsal hijyen kaidelerine uymamız, uzun süreli öksürük ya da tüberküloz hastasıyla temas hallerinde zaman geçirmeden en yakın sağlık kuruluşuna başvurmamız, tüberküloz hastası ya da temaslısı isek verilen ilaçları düzenli ve sürekli bir şekilde kullanmamız son derece önemlidir. Sözlerimi tamamlarken öncelikle tüberküloz hastalarına acil şifalar diliyorum. Tüberküloz kontrol faaliyetlerine emeği geçen sağlık çalışanlarımıza, ilgili kuruluşların yöneticileriyle çalışanlarına teşekkür ediyorum. Bu programın hazırlanmasında emeği geçen başta Sayın Valimize, Genel Müdürümüze, İl Sağlık Müdürümüze ve sağlık personelimize şükranlarımı arz ediyorum. Herkesin mutluluk ve huzur içerisinde sağlıklı bir yıl, sağlıklı yıllar geçirmesini temenni ediyorum.
Sağlık Bakanlığımızın saygıdeğer genel müdürleri, kıymetli daire başkanlarımız, Sayın Belediye Başkanım, kıymetli Rektör Hocam, Adıyaman Protokolü'nün çok değerli mensupları, sağlık camiasının kıymetli mümessilleri, değerli katılımcılar, basınımızın seçkin temsilcileri, öncelikle verem yani tüberküloz eğitimi ve farkındalık haftasının ilimizde düzenlenmesinden duyduğum mutluluğu ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Bu haftanın amacı veremle ilgili toplumun bilgilendirilmesi ve hastalığa bütün kesimlerin dikkatinin çekilmesi olmaktadır. Değerli konuklar, salgın hastalıklar bildiğimiz gibi dünya tarihinde çok sayıda insan kaybına yol açmaktadır. Yol açmıştır. Verem hastalığı da bunların başında gelmektedir. Yine en son iki bin on dokuz yılının son aylarında Çin'den başlayıp dalga dalga yayılarak bütün dünyayı kasıp kavuran kovid on dokuz salgınında bunu yaşadık ve salgının etkileri de hala hissedilmektedir. Geçmiş zamanların en ölümcül hastalıklarından birisi olan verem, eskisi gibi olmasa da insan sağlığını tehdit etmeye devam etmektedir. Geçmişte insanlar bu hastalığa yakalandıklarında kurtulmaları imkansızmış. Zaman içerisinde ilerleyen bilim ve teknoloji veremi bir te- tehdit unsuru olmaktan çıkarmış, tedavi edilebilir bir hastalık haline getirmiştir. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ülkemizi etkisi altına alan verem hastalığının tedavisi ve takibi için verem savaş dispanserleri açılmış, aşının bulunmasıyla birlikte hastalığa bağlı ölüm oranları önemli ölçüde düşmüştür. Son yıllarda yine Sağlık Bakanlığımızca bu konuda çok başarılı çalışmalar yürütülerek Sağlıkta Dönüşüm Projesi çerçevesinde yapılan ücretsiz taramalarla çocuklarımız, gençlerimiz koruma altına alınıp yeni doğan bebeklerimiz aşılanmaya başlanmıştır. Geçmişten günümüze veremle mücadelede önemli çalışmalara imza atılmış ve verilen mücadelelerde başarılı olunmuştur. yetmiş altıncı Verem ve Farkındalık, Verem Eğitimi ve Farkındalık Haftası kapsamında farkındalık oluşturmak ve dikkat çekmek amacıyla bugün düzenlediğim amacıyla bugün düzenlediğimiz bu programda bu mücadelenin bir parçasıdır.
Sağlık hizmetleri bir bütün olarak ele alındığında hem insan gücü hem de fiziksel altyapı önem arz etmektedir. Bu sebeple ilimizde yeni tamamlanmış ve inşaatı devam eden birçok sağlık tesisi bulunmaktadır. üç yüz yataklı Kadın Doğum ve Çocuk Hastanesi bu yıl içerisinde yeni binasında hizmete başlayacaktır. İl merkezindeki devlet hastanesi inşaatına başlanılmış, birkaç yıl içinde inşallah onun da hizmete girdiğini hep birlikte göreceğiz. iki bin yirmi yirmi dört yılları arasında devam eden ve yatırım programına alınan sağlık tesislerimizin toplam bedeli yedi yüz seksen iki milyon T L'yi bulmaktadır. İlimiz genelinde toplam yatak sayımız bin dört yüz otuz bir, seksen altı aile sağlık merkezinde hizmet veren iki yüz on yedi aile hekimliği birimi, otuz üç sağlık evi ve otuz yedi acil sağlık hizmetleri istasyonumuz mevcuttur. Yeni sağlık tesislerimizin hizmete girmeye, girmesiyle birlikte tüm hastalıklarla olduğu gibi bulaşıcı hastalıklarla mücadele gücümüz de kat be kat artacaktır. Bu duygularımla sözlerimi sonlandırırken bu yıl yetmiş altıncısını düzenlediğimiz Verem Eğitimi ve Farkındalık Haftası'nın başarılı olmasını temenni ediyor. Tüm verem hastalarımıza Yüce Allah'tan sağlık ve sıhhat diliyor. Bu programın hazırlanmasında emeği geçen başta Sağlık Bakanlığı yetkililerimiz, yerel yetkililerimiz olmak üzere herkese teşekkürlerimi ifade ediyor. Hepimize saygı, sevgi ve e, muhabbetlerimi iletiyor. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Tüberküloz hastalığı nedir? Tüberküloz hastalığı, tüberküloz bakterisinin, tüberküloz bakterisinin neden olduğu bulaşıcı bir hastalıktır. Tüberküloz deyince aklımıza ilk önce akciğerlerimiz gelir. Veya konuştuğunda tüberküloz bakterileri ortama yayılır, aldığımız nefesle bize bulaşabilir. Bulaşırsa ne yapmalıyız? Öncelikle şunu söyleyeyim. De kullanmalı, kontrollerimizi Mutlaka gitmeliyiz. Tüberküloz hastalığının aşısı var mıdır? Evet, vardır.
Öncelikle hedefimiz hastalığın bulaşmasını önlemek, hasta olan kişileri tedavi etmek. Hastayı bulmalıyız ve tedavi etmeliyiz. Hastaları iyileştirmeliyiz, ölümleri azaltmalıyız. Verem savaşının hedefleri bunlar. Verem mikrobunun adı, tıbbi adı Mycobacterium tuberculosis. Verem hastalığı özellikle hava aracılığında bulunanlar, aynı koğuşta, aynı iş yerinde bulunanlar daha risklidir. Bu nedenle de hastalara öksürmeleri, hapşurmaları sırasında ağzını kapatmasını öneririz. Burunları keskin ve silindirik, yanakları belirgin pembe. Verem hastalarının kol ve bacak kasları erir.